Serap'ın mutfağına hoş geldiniz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Hepinizi bekliyorum.
Evet arkadaşlar, bugün evde kumpir yapıyoruz. Büyük boy patatesimiz var, bezelyemiz var, mısırımız, konserve mısır, turşumuz var, sosis, salam, sucuğumuz var, tereyağımız var, kaşarımız var. Şu an ben patateslerimizi yıkadım. Şöyle kabuklarıyla beraber fırınımızda pişireceğiz. Piştikten sonra aşama aşama ben size göstereceğim. Fırınımızı açıyoruz. Şu şekilde elli dakika kadar iki yüz dereceye getirdim. Fanlı olarak çalıştırıyorum. Fırınıma attım. Evet arkadaşlar, hepsini doğradım. Sucuk, salam, sosis hepsini aynı şeylikte doğradım. Gördüğünüz gibi üzerine turşusunu da o şekilde doğradım. Küçük küçük. Bezelyesini koydum. Şöyle bir karıştırıyoruz. Dilerseniz mısır da koyabilirsiniz. İsterseniz koymayabilirsiniz. O sizin tercihinize bağlı bir şey. Bu şekilde olacak. İyice güzelce karıştıralım. Çok lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Dışarıda bir sürü para vermeye gerek yok. Dışarıda verdiğiniz hem az iç oluyor. Siz kendi evinizde bol bol ama istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Biraz sonra da kaşarımı rendeleyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi fırından çıkarttım. İçlerini birazcık çıkarttım. Şu şekilde tereyağı koydum içine. Gördüğünüz gibi hepsinin içinde tereyağı sıcağıyla erimesi gerekiyor. Burada içine de kaşarla karıştıracağım. Biraz sonra göreceksiniz. Evet arkadaşlar, bu patatesimizin içini şöyle çatalla eziyoruz. Sıcağı çıkmadan kaşar ekliyoruz. Bu patatesi kaşarla, kaşarın yani patatesin sıcağı kaşarı eritecek biraz da olsa. Bu şekilde. Arkadaşlar şimdi birazcık patateslerimizin içine tuz ekelim. Şöyle şu şekilde her tarafına gelecek şekilde.
Patatesimiz. Şöyle patates içimizden kaşarımız var burada da. Şöyle azıcık azıcık bunlardan içini tekrar dolduracağız. Şu şekilde. Ben size göstereyim. Ve burada ne vardı? Bezelye, sucuğumuz var, salamımız var, sosisimiz var, mısırımız var ve kornişon turşumuz var. İç harcımız. İç harcımızdan da şu şekilde dolduruyoruz. Patateslerimizi şu şekilde dolduruyoruz. Üzerine de biraz daha kaşar koyuyoruz ve fırına vereceğiz. Hem içindekiler pişecek hem de kaşarımız eridikten sonra çıkartıp üzerine ketçap mayonez sıkıp afiyetle tüketeceğiz. Bu şekilde. Tekrar göstereyim. Patatesimizi bu yerde patatesimizin içiyle kaşarı birbirine özleştirdik. Şu şekilde böyle iyice içine bastırıyorum gördüğünüz gibi. Görüyor musunuz bilmiyorum ama sonra iç harcını dolduruyoruz. Şu şekilde patatesimizi hiç boşluk kalmayacak şekilde güzelce dolduralım. Doldurduktan sonra üzerine şu şekilde kaşarımızı koyuyoruz. Çok lezzetli oluyor. Tavsiye ederim. Hazır alana kadar kendinize de bol bol amat, bol malzemelerle yapabileceğiniz kumpirimiz. Ben diğerlerini de doldurup geliyorum. O şekilde arkadaşlar içini doldurduk malzemelerimizden.
Fırınımıza giriyor. Kaşarı eriyince çıkaracağız. Fırından çıkmış hali bu. Pişmiş hali budur. Kumpirimizin yanında bir kola, fanta tarzında servis edebilirsiniz. Videomuz buraya kadar. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.